kılıçlara aşina gibisin. Yurdun hatunları ha nedir kılıç kuşanır? Kılıçsız olanlar da kılıçla ölebilir. Ne ölüm ne acı ürkütür beni. Peki siz neden korkarsınız? Kafesten yaşlılıktan ve alışkanlıktan parmaklıkları kabullenip... ...büyük işler başarma isteği gönülden silininceye kadar orada kalmaktan. Tam bir kral kızı. Rohan'ın muhafız kızısın. Yazgınızın öyle olacağını sanmam.